Güzel günler göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Hey! Güzel günler göreceğiz çocuklar, motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Teşekkür ederiz. Bir kere Dans edecek.
Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar, güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer görsün inlesin. Sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Laik cumhuriyete, parlamenter demokrasiye, hukukun üstünlüğüne güvenen saygıdeğer İzmirliler. Gündoğdu Meydanı'nda düzenlediğimiz Cumhuriyet ve Demokrasi buluşmasına hoş geldiniz. Hep birlikte meydan türküsünü söylüyoruz.
Hak verilmez alınır diyenlerin, hak verilmez alınır diyenlerin, bu uğurda dönülmeze gidenlerin, bu uğurda dönülmeze gidenlerin, bizden önce can vermiş yiğitlerin, bizden önce can vermiş yiğitlerin, destanını tekrar etmeye geldik, destanını tekrar etmeye geldik. El ele kol kola omuz omuza, el ele kol kola omuz omuza, özgürlük türküsünü demeye geldik, özgürlük türküsünü demeye geldik.
Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hoşça kalın diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Gündoğdu Meydanı'nı dolduran yüz binlere teşekkür ediyoruz. Gündoğdu Meydanı bugün tam 2 milyon kişiyle dünyaya mesaj verdi, dünyaya.
Sevgili İzmirliler, birazdan akademisyen müzisyenlerimizin ikinci kuşağı
Ve 1923'te ilk kez Türkiye Cumhuriyeti tarihinde İzmir'de İktisat Kongresi'ni kurdu. Dolayısıyla İzmir bizim tarihimizin kalkınmasının da başladığı bir kent. Böylesine görkemli, böylesine güzel bir kent. Ve İzmir, Türkiye Cumhuriyeti'nin dünyaya açılan uygar kapısı, medeni kapısı. İzmir aynı zamanda devrim şehidi Kubilay'ı bağrında tutan kent. Onu da bugün için olmasa dahi bütün gün, bütün dönemler hep saygıyla andık ve saygıyla almaya devam ediyoruz. Bunun için diyoruz ki İzmir
Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin? Buradasın dost. Bravo. Sözde değil, özde demokrasi nöbetçileri hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu cumhuriyeti kuranlar, kurtaranlar yine sizler olacaksınız. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum.
Bayrak böyle olsun, yüzünüzü kapatmayın.
Ateşler yanıyordu. Yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu. Mavi gözleri çakmak çakmaktı. Eğildi durdu, uçurumun kenarında durdu. Paşalar onun arkasındaydı. O saati sordu. Paşalar üç dedi. Bıraksalar ince uzun bacaklarında yaylanarak, karanlıkta bir yıldız gibi kayarak, Kocatepe'den Afyon havasına atlayacaktı.
Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyim? Efkarlıyım, efkarlıyım, elini ver neredeyim? Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Ben oradan geçerken biri amca dese gir içeri. Girip yerden selamlasan anne içinde giderim. Girip yerden selamlasan anne içinde giderim. Yedi tepenin önünde bıraktım gonca gülümü. Yedi tepenin elimde bıraktım gonca gülümü. Ne ölümden korkmalıyım,
Sağ olun, var olun.